Ddokbokki. Oo. <laughs>
아, 맛있겠다.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir sorum var. Stres varsa nasıl yenersiniz? Normalde Koreliler ya inanılmaz acı yemek yiyerek stres yeneriz. Gerçekten acı yemekler deli gibi seviyoruz. Peki en sevdiğimiz acı yemek ne var? Ddokbokki diyebilirim. Ddokbokki. Herhalde siz de Kore dizilerden gördünüz, değil mi? Böyle kıpkırmızı acı soslu pirinç kek, balık keki ve sebzeler. Neyse, Türkiye'de pirinç kek bulmak biraz zor. Ama arkadaşımın buzdolapta tada vardı. Ne kadar şanslıyız. Nasıl yaptık size göstereceğim. Kullandığımız malzemeler bu.
한 숟갈. 자,
있어요?
ddokbokki 완성! 자, ddokbokki 시식도. 맛있어? 오늘도 미션 성공! <laughs>
Ddokbokki ve kimbap mükemmel uyum. Bazen Kore yemeği özlediğimiz için böyle yemek yapıp yiyoruz. Eğer merak ettiğiniz Kore yemeği varsa yorumda yazarsınız. Yapabilirsem yaparız. Hadi o zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.